Merak etme Ersin emmi. Obada tek bir hain bile kalmayacak. Ölümün benim elimden olacak emmi!
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Kuruluş Osman canlı kanalı videosuna hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bana destek olmak için iki saniyenizi ayırarak kanala abone olabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Bamsı Bey şehit mi olacak? Dündar Bey ölecek mi? Göktuğ Alp'in suçu ne? Osman Bey kiminle evlenecek? Aygül Hatun Targun Hatun'a mı inanacak? Targun Hatun'un sonu ne olacak? Yavlak Arslan neden iki bölümdür dizide görünmüyor? Yavlak, Yavlak Aslan karakterini canlandıran Umut Karadağ diziden mi ayrıldı? Hepsi ve daha fazlası yarınki detaylı analiz videosunda sizlerle olacak. Beni desteklemek için videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.